Erkan, bildirdiğin adrese geldim. Ekip yolda mı? Tamam.
Efendim polis.
Sen arabayı hazırla.
Tamam. Yapmam gerekeni biliyorum.
Kimi aramıştınız?
Şef, polis gelmiş.
Bu kadar çabuk mu? Haşim abi. Beni bekliyordu.
Buyurun, 6. kat.
Peki, teşekkür ederim. Kıpırdama!
Ne yaptınız Aziz'i?
Geliyor. Bu arada emniyette dedikodular başladı. Durup dururken böyle bir değişikliğin neden yapıldığını soruyorlar. Medya yakında kurcalamaya başlar.
Görev süresi doldu. Onu bahane ederim. Fazla açıklama yapmanın lüzumu yok.
Peki, iyi günler.
Tevfik Bey, Osman Bey geldi. Sizinle görüşmek istiyor. Çok acilmiş.
Gelsin.
Ne oldu Osman? Mesele nedir?
Polis yerimi tespit etmiş.
Nasıl olur?
Orasını bilemem ama Behlül ellerinde.
Oyuncakçı dükkanındaki kayıtlarla karşılaştırdım. Haklıymışsın, aynı adam.
Güzel. Figen, Behlül'e bir çay gönder. Filmini izleyecek. Çay olmadan filmin tadı çıkmaz değil mi?
Buyurun bakanım.
Hamdi Bey, sizinle bir mesele hakkında görüşecektim.
Buyurun efendim. Buyurun, buyurun sizi dinliyorum.
Nasıl, yerinden memnun musun?
Memnunuz.
İstersen şöyle biraz öne gel. Elimde güzel bir film var da. Bakalım daha önce izledin mi? Başroldeki adam sana ne kadar benziyor değil mi? Dur ya. Yoksa sen misin bu? Tabii. Ne göz var bende. Sensin bu. Kim yönetmişti bunu? Dilimin ucunda. Osman Şanlı olmasın? En son bir cinayet filmi çekmişti. Hani kumarhaneciler kralı ölüyordu. Onu izledin mi? Ama şeyi mutlaka izlemişsindir. Hani Romanya'ya yapılan bir sevkiyat. Müthiş bir aksiyondu.
Yanlış duvara işiyorsun delikanlı. Yanlış.
Doğru duvar hangisi peki?
Amirim Hamdi Başkan sizi görmek ister.
Tamam, geliyorum. Konuşana kadar buradayız. Acele etme. Rahat rahat iç çayını. Hatta semaver söylesinler sana.
Bütün bunlar o kekliğin başının altından çıkıyor. Önce Aladağ, sonra Romanya, şimdi de ben.
Yanılıyorsun. Asıl perde arkasında UHAT Başkanı Ruhi Kara var. Aklınca beni yerle bir edecek.
Bilmiyor mu can yakının canı yanar.
Bu devleti biz yönetiyoruz. Ve devletin bir kurumu benim peşimde. Olmaz öyle şey.
Hamdi Türkoğlu ve ekibi de işbirlikçileri.
O şimdilik öyle. Her dönem ayrı kodları biter. Sonunda otları kurutup yakarlar. Yeni bir birim kuruluyor. O zaman görüşeceğiz.
Ne birimi?
Ülkenin güvenliği için. Yeni bir oluşum içine giriyoruz. Kendi kadromuzu kuracağız. Eski günleri şaha kaldıracağız Allah'ın izniyle.
Hedef?
Bölücüler.
Biz her yola varız. Yeter ki vatan sağ olsun.
Gir.
Beni emretmişsiniz müdürüm.
Otur. Bugün Osman Şanlı'nın yerini tespit etmişsin.
Evet müdürüm. Ama maalesef elimden kaçırdım. Ama beraberindeki Behlül Telli'yi yakaladım. Şu an sorguda.
Sorgudaki o adam kim biliyor musun? UHAT ajanı.
Hayır değil başkanım. Elimdeki bilgi ayrıldığını gösteriyor.
Orasını bilemem. Ama gizli bir operasyonu mahvetmişsin.
Ama nasıl olur? O Osman Şanlı'yla birlikteydi. Aynı daireden çıktılar.
Çünkü onu emniyete teslim edecekti.
Hayır müdürüm. Kaçıyordu. Osman Şanlı'yla birlikte kaçıyordu. Hatta bana silah bile çekti.
Bak Can, benim haberim olmadan adım atmayacaksın. Üstelik yalnızmışsın.
Müdürüm, neden o zaman benimle mücadele etti?
Senin polis olduğunu bilemezdi. Derhal bu yanlış anlamayı düzeltmelisin.
Ama nasıl olur? Ya öyle bir kaçtılar ki. Üstelik geleceğimden de haberleri vardı galiba. Oyuncakçıdan CD'yi alan da aynı kişiydi. Kontrol ettik. Bu Behlül denen adam pek tekin değil.
Bak Can, o at ajanını, Behlül Telli'yi serbest bırak.
Ama efendim sorgularsak çok şey öğrenebiliriz.
Can, gereğini yap. Bu kez seni ben uyarıyorum. Eğer başkaları uyarırlarsa meslekteki geleceğini tehlikeye atmış olursun. Çıkabilirsin.